Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu hmm, mirror küp nasıl yapılır onu göstereceğim. Mirror küpün yapılışları aslında çok kolay. Yani üç çarpı üç ile aynı diyebiliriz. Mirror küp ben bozmaya başlıyorum. Ben bir bozayım, sonra size yine geleceğim. Ben mirror küp bozdum. Şimdi yapmaya geçeceğiz. Mirror küpün yapılışı dediğim gibi çok kolay. Mirror küp ilk önce en uzun tarafını seçiyorsunuz. Benimki zaten seçilmesi çok kolay. Şurada e, Monster Go yazıyor. Hatta altında Çin yazısı bile yazıyor. O taraftan arkasında en uzun taraf var. Ama sizinki eğer ki simli değilse, böyle altına benziyorsa o zaman sizin seçmeniz gerek. Şöyle biz burada artı yapacağız. Aynı üç çarpı üçteki gibi kuralsız bir artı. Parmaklarımızla bakarak. Şöyle. Şöyle bu da oldu. Şu eğer ki arkadaşlar çok yakına çekebiliyorum ben bunu. Biraz daha uzağa götüreceğim. Şöyle. Olmadı. Tamam, şunu da deneyelim. Bence bu olacak diyorum. He, bir de burada şöyle bir kural var arkadaşlar. Bu küpte ben diyoruz ki ben bunu buraya getirebilir miyim diye söylüyoruz kendimizi ve getirmeye çalışıyoruz. Şöyle bir artımız oluştu. Şimdi biz ne yapıyorduk? Kenarlamalar yapıyorduk ama benim şansıma hepsi olmuş. Ben sizinle eşit olması için sizinle aynısını yapacağım. Hatta bir kural daha var da o da olursa onu da size göstereceğim. Oldu mu?
Yok, olmadı arkadaşlar. Neyse. Şimdi bir şu parçayı da şu parçanın, yani arkadaki parçanın önüne tutuyoruz. Şu algoritmayı söylüyorum. Sağ aşağı, sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı. Sonra hepsi zaten oluyor. Bakmamıza bile gerek yok. Sonra artı olan kısmı. Ha, bir de ben diğerleri gibi bunda aşağı sol yukarı sağ algoritmasını kullanmıyorum. Çünkü bu benim gösterdiğim teknikleri kullanırsanız arkadaşlar bu küpü, e, bu MİRROR küp, MİRROR küpü daha da hızlı yapabilirsiniz. Çünkü aşağı sol yukarı sağ algoritmasını biz yani bu olsa bile yapıyoruz ve çok hızlı yapıyoruz. Onun için e, benim gösterdiğim teknik e, daha uygundur. Yani daha da anlayacaksınız. Sağ yukarı benim algoritmam. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ. Ve bu alt kısımda oluyor. Bunlar, bu kısımlar biraz zor olacak. Şöyle denedim, bu uydu. Denedim, herhalde bu ikisi. Tamam. Alt kısım bitti. Şimdi yan kısma başlıyoruz. Burayı yapmak e, artık çok basit. Bu kısmı da, bu kısmı aslında siz de yapabilirsiniz. Bu kısmı yapmak dediğim gibi çok çok kolay. Şöyle şunu da şöyle yaptık. Tamam. Aa, yanlışlıkla algoritmayı söylemedim. Şu al, şu var ya, şu büyük parça. Bunu benim buraya almam gerekiyor. Nasıl alacağım? Üst sağ, sol, ay, üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, sağ taraf alın, üst sağ, sol yukarı, üst sola, solda aşağı. Parça yerinde.
Şimdi bunu da buraya koymam lazım. Üst sağ sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, sağ taraf alıyoruz. Üst sağ, sol yukarı, üst sol, sol aşağı. Tamam. Bu ha bu değişik bir algoritma. Bu onlara göre daha da farklı. Şimdi üstü bu sefer sağa çekiyorum. Dur, siz elimden dolayı görmediniz. Üst sağ, sol yukarı, üst sola, sol aşağı, sola alıyoruz. Üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı. Yani tam tersini yapıyoruz. Ciddi ki benimki olmadı. Ben bu sefer sizin bildiğiniz bir algoritma yaptım ve onu yerine getirdim. Tamam. Kenarlamaların zaten şurayı yapıyoruz. Kenarlamalarımızın hepsi oldu. Şimdi biz yukarıya artı yapacaktık. Yine benim şansım olmuş. Ben sizinle eşit olsun diye artıyı yaptım. Yani şöyle bir şey de yapayım hatta da anlayın. Bir dakika arkadaşlar, bu yaptığımı sakın yapmayın. Tamam. Ee, bir dakika ya. Şimdi ben, bizim önümüzde şöyle bir nokta çıktı. Biz ne diyoruz? Aa, bu küp olmadı ya, ben bunu çıkartıp taktım herhalde demiyoruz. Ne diyoruz? Ee, bu artı yapmak çok kolay diyoruz. Çünkü zaten dediğim gibi teknikleri üç çarpı üç ile tam tamına aynı. Mesela çark sağ, sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, çark aşağı. Yapınca ne çıkıyor önümüze? Bu çıkıyor. O zaman biz buradan, buradan ve buradan, dur bir dakika arkadaşlar. Şu orta bozuldu. Tamam, buradan tutmuyoruz. Sadece buradan tutuyoruz. Şöyle şekilde çark sağ, şuna biz çark diyoruz. Sağ yukarı, bu da sağ. Üst sola, sağ aşağı, üst sağ, çark aşağı. Tamam, düz çizgi oldu. Şimdi biz deriz ki niye olmadı? Çünkü düz çizgi çıktı. Ama böyle biz aynı boyutta olması gerek. Aa, böyle oldu dersek o zaman küpümüz olmaz. Şuradan ve buradan tutmuyoruz. Sadece böyle tutup bir de durun bir dakika arkadaşlar. Böyle tutuyoruz. Aynı algoritma yaptığımızda çark oluşuyor. Çark sağ, Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, çark aşağı. Bunu e, yazarak da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir dakika ya. Hepsi benim şansıma geldi. Şu dur şöyle. Tamam, şöyle bir tane oldu ya. Bir tane olduysa bu üç çarpı üçü zaten hiç olmuyor. Bir tane. Ama bunda oluyor. Zaten bununla Megaminx çok kafa bozuyor. Çok kafa karıştırıyor. Şimdi sağ yukarı. Üst sola. Sağ aşağı. Üst bir kere daha sola. Sağ yukarı. Bu sefer üst iki kere sola. Sağ aşağı. Üst bir kez sola yaptığımızda şunun ikisi oluyor. Ama diğer ikisi olmuyor. Bunu biz çıkararak halledemeyiz. Onun için bunları bozmadan aynı algoritma. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, bir kez daha sola, sağ yukarı, üst bu sefer iki kez sola, sağ aşağı, üst böyle bir kez sola. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar geldik en basit kısma. Şimdi bu oldu değil mi? Sizde e, hiçbiri de olmayabilir. E, o zaman bu algoritmayı yapmanız gerek. Üst sağ. Yalnız kağıda yazarak da çalışabilirsiniz. Demin demiştim. De tam hatırlamıyorum. Üst sağ. Üst sola. Sağ yukarı. Üst sağ. Sol yukarı. Üst sola. Sağ aşağı. Üst sağ. Sol aşağı. Yapınca hepsi oluyor. Ama eğer ki sizde hiçbirisi olmadıysa olan kısmı sağ tarafta tutup aynı algoritmayı deneyebilirsiniz. Şimdi yine bu olan ee, şu biz bu kısımları çevirerek halledemeyiz. Çevirirsek küp bayağı kafayı yer. Onun için ne yapıyoruz? Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı. Bak bunu iyi dinleyin biraz, odaklanın bence. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ. Bu algoritmayı yapıyoruz. Yalnız biz onu öbür tarafa döndürerek yapmıyoruz. Şu alt kısmı kendimize çevirip öyle yapıyoruz. Sağ yukarı, üst sola, Sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ ve küpümüz tamamen bitiyor. Arkadaşlar, bu seneler abonelerimiz bayağı düşük. Ama şu an çok düşük olabilir abonelerimiz. Çünkü daha e, yani biraz size bir şey söyleyeceğim. Çünkü abonelerimiz bayağı az. Yani ben kanalımı yeni açmaya başlıyorum. Böyle e, yani yeni başladım. Sizi kendimi kendimi sizi tanıtmaya yeni başladım. Daha beni yeni tanıyorsunuz. Onun için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani ben ee, şey size böyle video çekeceğim. Bayağı iyi videolar çekeceğim. Bu videoya abone olun. on beş bin abone, hatta elli bin abone gelirse bu videoya, tam tamına bu videoya tam bir Brawl Stars videosu, yirmi bir çarpı yirmi bir küp videosu, ondan sonra bir de e, Minecraft videosu, e, bir de arkadan şey gelecek. Hmm, yani çok iyi olur arkadaşlar benim için. Hatta e, abone olmasanız bile e, yani hiç iyi olmaz. Abone olmayı yine unutmayın. E, görüşürüz. Bay bay.